Tarım ve Orman Bakanlığı Avrupa Birliği'nin bildirdiği Kinder markalı ürünlerde görülen salmonella bakterisi nedeniyle Türkiye'de tedbirler almıştı. Bakanlık Avrupa Birliği'nin bildirdiği Kinder markalı ürünlerle ilgili toplatma kararı aldı. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Belçika'da üretilen Kinder markalı bazı ürünlere yönelik toplatma kararı alındığı bildirildi. İngiltere'de başlayan Kinder sürprizlerde ortaya çıkan salmonella bakterisi krizi Avrupa'ya da sıçradı. Avrupa'da birçok ülke önlemler almaya başladı ve bazı ülkelerde de ürünlerin toplatılmasına dair kararlar çıktı. Türkiye'de de bu ürünlerin toplatılması kararlaştırıldı. Yapılan denetimlerde alınan numunelerin analizinde ise Türkiye'de bu virüs tespit edilmedi. Açıklamada tüketici sağlığının en üst düzeyde korunmasına ilişkin resmi kontrollerimiz devam etmektedir denildi.